Black Mesa'da yapılan bir deney Zen boyutuna bir geçit açar. Bu olay Combine olarak bilinen uzaylı bir imparatorluğun dikkatini çeker. Dünya hiç beklemediği bir düşman ile karşı karşıya kalacaktır. Combine güçleri, güçlü teknolojileri ve acımasız yöntemleri ile dünyaya gelir. İnsanlık bu tehdit karşısında hızla organize olmaya ve direnmeye çalışır ancak bu savaş sadece 7 saat sürecek. İlk saatlerde dünya genelinde direniş grupları hızla organize olur. İnsanlar şehirlerini ve ailelerini savunmak için silahlanırlar. Ancak Combine teknolojisi ve askeri gücü karşısında gösterdikleri bu direniş hızla bastırılır. Savaşın ortasında şehirler yıkılır ve milyonlarca insan ölür. Combine'ın üstün teknolojisi insanlığın geleneksel savunma sistemlerini kolaylıkla aşar. Direniş liderleri savaşın kaybedildiğini kabul etmek zorunda kalırlar. Sonunda Doktor Valence Breen olarak bilinen bir adam insanlığın hayatta kalması için Combine ile bir anlaşma yapar. Bu anlaşma savaşın sona ermesini sağlar ancak dünyanın Combine kontrolüne girmesine de yol açar. Savaş sadece 7 saat sürmüştür ancak etkileri kalıcı olacaktır. 7 saat savaşının ardından dünya Combine'ın baskıcı yönetimi altına girer. İnsanlık yeni düzene, zorluklarına ve yaşananlara adapte olmaya çalışırken bir yandan da direniş harekatı yeniden örgütlenir. Gordon Freeman'ın geri dönüşü bu mücadele için yeni bir umut ışığı olacaktır.
Ve işte böyle arkadaşlar. DaFuq Boom tıpkı her şeyi Half-Life evreninden alıp Skibidi evrenini oluşturduğu gibi en önemli iki unsurdan biri olan Half-Life'da en önemli iki unsurlardan biri olan 7 Saat Savaşı ve Combine ırkını da hikayeye dahil etmek istiyor diye bir duyum aldık. Ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilmiyorum. Bu belgesel bizim ilk belgeselimiz. Bunu hazırlama nedenimiz de bu duyumu aldığımızdan sonra bunu katmak istedik. Çünkü 7 Saat Savaşı ile ilgili bir konuyu hikayeye, yani Skibidi evrenine katması oldukça heyecan verici ve Combine ırkını da Astrolar olarak harmanlayıp bize sunacağını öğrendik. Yani Half-Life evreninde bulunan Combine ırkı Skibidi evreninde bulunan Astro ırkına eşit, aynı olacak. Yani Combine ırkı Astro ırkı olarak karşımıza çıkacak ve 7 Saat Savaşı'nı nasıl ekleyeceğiz hala bir bilinmezlik. Hep birlikte bunu izleyip göreceğiz. Bu bizim ilk çalışmamız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayınız. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.